Murat Boz mu?
Sen adam toplayıp da mı geldin?
Murat, Murat. Ne boz da?
Sen adam toplayıp da mı geldin?
Murat boz. Her tarafı bozan.
Sen adam toplayıp da mı geldin?
Murat her tarafı bozansın.
Aha eyvah.
Aman kaşı kara.
Ha? Geç şuraya.
Ne?
Geç.
Sıkma lan, sıkma lan.
Geçmeyeceğim.
Geç.
Yazık lan. Yazık lan Murat.
Geç şuraya. Geç şuraya.
Ne oldu Tuncay, rengin attı.
Düz dur. Esas duruşa geç.
Tuncay'ın rengi attı.
Esas duruşa geç.
Çakal lan. Kırar mı tüfeğin ucunu?
Esas duruşa geç.
Hadi hayırlı işler. Bol güneşler.
Geç öyle.
Kapat kapıyı.
O işlemez bana.
Sık lan ayağına.
Emin misin?
Efsunlu musun?
Lan Murat sık ayağına bir tane ipnenin.
Sıkıyorum. Kımıldama.
Sık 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 sık.
Kımıldama.
Tamam kımıldamıyorum.
Geç. Geç ortaya.
Kımıldamam.
Ver lan ben sıkayım bir tane ver.
Ortaya geç.
Ya bir git.
Martılar hep ufak ha şey gelen ya yavru.
Eşşoğlu eşek beş kulak.
Ayıp.
Tuncay çok ayıp.
Ya sanki mermisi var da.
Gerçek değil oğlum o kur- şey bilye atıyor.
Ya biliyorum o yüzden. Çok korktum.
Eyvah eyvah.
Dur amcaoğlunu sıkayım da ben bir tane.
Martılara bak, coştular lan.
Şamcıoğlu. Çık hadi çık. Çocuğun ayağına çık lan.
Hayır baba.
Çekemiyorum ki. <laughs>
Dur.
Hayır, hayır, hayır.
Lan dur.
İki tane tüp kaçırmış abi.
Dans et lan. Dans et lan.
Tam, tam bırak.
Şş, tamam bırak hadi gel babanın yanında burada. Gel dans et hadi. Dans et sıkarım valla.
Ya ya. Dim.
Dans et.
Abi şuraya git.
Hoppala. Ayva yedik.
Orada dans et. Dans et lan.
Martılara sık martılara.
Bence de sık çünkü benim kuşlar kırarım.
<laughs>
Al abi.
Martılar ondan korktu zaten.
Korkutma çocuğu ya. Sıkma.
Bak Murat senin kuşlar da bundan korkuyor.
Yankı yapıyor bu.
Sanki gerçek.
Şey almadın mı?
Korkak bebek. Burada görek. Ha, uydururum böyle.
Aha dolduruyor Tuncay.
Ne?
Abi dolduruyor.
Eymen nerede ya? Şey atış yarışı yapsın bunlar. Eymen habire kafamı. Baba tüfeği al atış yapalım. Baba tüfeği atış yapalım. Bak şimdi Murat'ın kuşlarını uçuracağım. Murat niye açılmıyor lan bu?
Oğlum ku- kuşlara vurursun lan.
Kafana taş yemeden önce onu düşünmeliydin.
Tamam. Sen at taşı. Ben de bunu atacağım.
Ee, çok korktum. Sende o varsa bende de uzay gemisi var.
Az önce.
Bak bendekilerin ucu sivriydi. Bu pot.
Ee, ben, bende o binayı kafana hiç
Bakayım.
taş var.
Ucu pot böyle.
Bir sürü taş.
He.
Misket gibi.
Bunlardan bir sürü var.
Bende daha önce vardı, ucu sivriydi.
Bak rüz, rüzgarı da
Hala.
Ay!
Çocuklar gidin siz.
Rüzgar geç şuraya.
Bu salakanaya güven olmaz.
Ne?
Rüzgar geç şuraya.
<laughs> Vurur vurur. <laughs> İçeri gidin.
Ge geçin bakayım şu ikili.
Gökhan'ı vurdum ya orada. Bağırıyor. Vuruldu vuruldu. Lan dedim yanlış mı vurduk? Ne yaptık lan ya?
<laughs> Yanlış mı vurduk?
Yok içine mermiyi koydum ama.
Ama gerçek.
Bak bu hızlı gider ha. Bu tam oturuyor. Hiç hava boşluğu yok böyle tak diye.
Ama
Tuncay.
ya çok korktuk.
Oğlum dolduruyor içini.
Tamam doldurdum ben ama.
on lira. Lan oğlum dur şimdi elim eli <laughs> elim elinde yer.
Dur ben zaten bu rüzgarı sevmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Gel gel gel. Bir şey yapmıyor.
Kendini yerimi.
Al al kaşık. <laughs>
Serhat sakatlık çıkarırsın.
Rıza abi. Oğlumu korkutuyorlar ha.
Çanağa at.
Çanağa gelmedi.
Kuş, kuşu vurdun.
Dayısı.
Yok be bir şey olmaz.
Kartal vur da görelim. Yarışma yapalım kartal vurma.
Bak Rıza abi başlayacakmış şimdi sana ha.
Ben kartal değil de seni vururum.
Rüzgar ne oldu Rüzgar?
Kuş vurma ha. Yazık. Martı kaç.
Yok oğlum bir yere atmayacak. O şey değil. Gerçek değil.
Böyle isabet ettiremez.
Hadi.
Gitmiyor ama.
Ya
Çünkü bebeksin,
Gücü zayıf.
kaçma kaçlı.
bebeksin, kelebeksin, bebek.
Az çok yapacağım işimi sen mi dedim.
Aha.
Bak başkanım boş boğazlı
Versene.
Tabii.
Ne yapıyorsun?
Kim dedim şu an dedim yani benim hani millet istemiyor ama dedim Mahmut
Aha. Baba bunun
Mahmut abi.
abi müsait.
şeyi var mı?
Ya hani vurabileceği dedim.
Var var, mermisi var.
Gel gel.
Var dedim ki.
Mermiyle yapacaksın lan.
Ay babam gideceksin.
Kendime kadar.
Bak sağ kardeşim.
Ali abine, Ali amcana sık.
Ver.
Şunu koltuğun altına al biraz. Heh. Dur.
Sen tut ama tamam mı?
Tamam ben tutacağım.
Yardım et.
Sen et.
Halil, Halil'in Mardin'e bak.
Hemen de
Ali abi.
<laughs>
sıktın lan, ben bile korktum.
<laughs>
Tam ben sana kafanı eğ diyecektim, nişan al. Zınk dedim bastın tetiğe bas.
Vurdun tam. Kalbinden vurdun Tuncay.
Niye vururum işte?
Bir kere de bana ver hadi.
Vermeseydiniz <laughs> ben de direkt sıkarım, ben ne yapayım?
Hiç.
Cellam silah değil mi? Kuş yakalarım.
Gel lan dur dur biraz rüzgar da sıksın oğlum.
Evet. Rüzgar sıkacaksın.
Gel.
Rüzgar hadi bir kere sık ya.
Tamam Eymen sıksın. Boş ver. Şuradan çekeyim Eymen'i. Ağır çekimde mermini çeker.
Değil mi?
Dur lan.
Bak şuradan bakıyorsun ya, şununla şunu bir gör, şu tüfeği alt, alta doğru işaret şey.
Serhat abi atmaca var vursana.
Mermiyi ağır çekim göstereceğiz.
Tam tepemde.
Oraya nereye gidiyor lan? Nereye gidiyor?
Ben beni çektim mi atarken?
Evet. Ama sen acele ettin hiç.
Ben lap dedim.
Ben bir daha atacağım, bir daha. Ben atabilir miyim şimdi?
Serhat abi dönek geliyor aşağıdan.
Öf, nasıl sıktı gidiyor.
Action geliyor. Aa bak geliyor Serhat abi.
Soldan geliyor.
Action geliyor.
Ahmet amca iyice şey
Kalabalığa inmez ki kuş.
İner iner, ne alakası var ya? Geliyor lan kuş, çıkarsana şunu.
Action ben.
Dur dur. Ahmet bir sus. Oradan çıkartıyor. Vur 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 vur. Ne oldu lan?
Aa.
O tarafta.
Celal amca şu beyaz şeyin
O şarj. Gitti mi?
Tuncay. Ha, gel sen Tuncay'ı.
Hadi Tuncay'la.
Dur lan uçurma az beş dakika.
Ay kuşlara gelecek.
Tuncay şu kuşlar, kuşlardan birini vur Tuncay.
Yok.
Abartma.
Gelmez. Bak hemen sıkma. Tut.
Elini tetiğe koyma en son.
He, kafanı eğ şuradan buradan şu uca doğru bak.
Tuncay.
He, şuraya doğru bak. Hedef belirle.
Tuncay. Tuncay hadi P U B G.
Sık ibine şimdi. Elin nerede?
Oğlum tüfek nereye bakıyor Serhat sen çocuğu?
Tuncay P U B G.
Şey Murat'ı vuracak. <laughs> Yürü be, vurdu işte.
Bak vurdu işte, ne haber?
Nereye vurdu?
Aslanım benim be. Ses geldi.
Kendime bakayım.
Muhammed de vurdu.
Neyle vurduk bakalım kendime.
<laughs>
Sakın vurma.
Bak şuraya vurdu.
Aynı şey gibi. Aydemir Akbaş var ya. Bak bak şey.
Vurduk ama.
Vallahi vurmuşum. Ben tabii salladım çünkü öyle.
<laughs> Aslanım benim be.
Bir daha atabilir miyim? Yine atacağım. Çok eğlenceli.
Şeytan yapmadı.
Bir daha dur.
Poposundan vur Ahmet'i.
Ama silahlar kötü bir şey. Hadi ben de atacağım. Ben
Dengeli lan tam şey de. Şurada sadece bir nok şeyi olsa tam.
Oraya çakalım bir şey.
Ben bir de atacağım.
Tam köşe sol taraf.
Bak geyik kaçacak hadi.
Az.
Bu koltuğu tutturamadı lan, koca koltuğu tutturamadı.
Köşe uca attım.
<laughs>
Biraz e, ver ben
Tam uç var ya, dur.
Lan ucu attın da yarım metre kenara gitti.
atayım. Ver ver. Senden sonra belki ben atayım.
İpne yalancı.
Şimdi bacanın içinden geçti.
Ben ne dedim? Uç dedim, sol köşe değil mi? Ben buraya attım dedim, şu kulaktan vurayım.
Ama vurduktan sonra söyledin.
Bir dakika bir dakika. Nereye vurdun sen?
Ne bileyim, görmedim.
Tam bacanın köşesine vurdun. Bir de üstten vurdun.
Bacanın içine kağıt koyun üstüne, oradan sokun.
Buraya mı geldi?
Ya dur lan, ne oluyor?
Alta.
Korkma korkma.
Alta alta. Heh, oraya bir yere geldi.
Korkma.
Daha köşeye.
İndir beni.
Niye korkuyorsun?
Korkmuyorum.